Veteriner hekimler koruyucu hekimlik hizmetleriyle salgınları önleyerek toplum sağlığını korurlar. Hayvanların sağlıklı ve refah içinde yaşamasını sağlarlar. Gıda denetimleriyle toplumun sağlıklı güvenilir gıda tüketmesini sağlarlar. Hayvan varlığını koruyarak hem ülke ekonomisine hem de vatandaşların ekonomik hayvansal ürüne ulaşmasına katkıda bulunurlar. Ayrıca insan sağlığı ya da hayvan sağlığında kullanılan aşı ve ilaçların geliştirilme süreçlerinde aktif rol oynarlar. Görüldüğü üzere veteriner hekimlik mesleği toplum sağlığı, hayvan sağlığı ve çevre sağlığı açısından yaygın etkileri olabilecek risklerin bertaraf edilmesinde en büyük bariyerdir ve bu nedenle stratejik bir konumdadır. Tam bu stratejik konumu nedeniyle veteriner hekimleri kendi çıkarları önünde risk görenler geçmişte de bugün de şiddete başvurmaktalar, mesleğimizi değersizleştirmeye çalışmaktadırlar. Bu yaşananlar yeni değil, geçmişten başlayan, bugün artık dayanılmaz hale gelen bir süreçtir. Bu şiddet bazen kamu adına gıda denetimi yapan veteriner hekime, bazen çalıştığı kurumun eksiklerinden sorumlu tutulan belediyede çalışan veteriner hekime, bazen karga, kar kaygısıyla gözü dönmüş işletme veya hayvan sahiplerinin halk sağlığına zararlı olan hayvansal ürünler için tüketilemez kararı veren işletme veteriner hekimine, bazen mesleğinin gerektirdiği tüm bilimsel mesleki tedaviyi uygulamasına rağmen tedaviyi beğenmeyen e, hasta yakını tarafından veteriner, serbest veteriner hekime, bazen emeğinin karşılığı olan ücreti isteyen veteriner hekime, bazen aşı karşıtlarının ve sanal ortamdaki bilgi kirliliği nedeniyle ücra köyleri aşı için giden kamu veteriner hekimine, bazen taciz olarak tek hedefi beş yıl eğitim aldığı mesleğini yapmaya çalışan kadın meslektaşımıza, bazen hayvanları sömürmeyi meslek edinen ve rant kapısı haline getiren sözde hayvanseverler, burada gerçek hayvanseverleri tabii ki tenzih ediyoruz ve trolleri tarafından sosyal medya linçiyle veteriner hekimlere yönelik olarak ara vermeden devam ediyor. Nitekim geçen yıl tam da Dünya Veteriner Hekimler Günü'nden birkaç gün önce Yozgat Sorgun'da mezbahadaki eti halk sağlığı için risklidir, tüketilemez kararı veren meslektaşımız veteriner hekim Volkan Lale bıçaklanarak öldürülmüştür. Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde İzmir'de meslektaşımız veteriner hekim Caner Ülgen ilk müdahalesini ve sevkini yaptığı hastasının sonrasında kaybedilmesi üzerine dört hasta yakınından tarafından darp edilmiştir. Ağustos iki bin yirmi üçte Ankara'da mesleğini icra eden meslektaşımız veteriner hekim Ceren Eroğlu bir hasta yakını tarafından kedisinin tedavisi sürecinde hayatını kaybetmesi üzerine görevi başında saldırıya uğramıştır. Biz biliyoruz ki iş güvencesi ve can güvenliği nedeniyle açıklanamayan daha onlarca şiddet örtbas edilmekte, bizlere ve kamuoyuna yansıtılmamaktadır. Yaşanan bu şiddet bir biz veteriner hekimleri artık yeter dedirtecek noktaya getirmiş, birçok meslektaşımız ya mesleğini bırakmış, başka işlere yönelmiş ya da yurt dışına gitmeye başlamıştır.
Öncelikle kamuoyuna sesleniyoruz. Unutmayınız, salgınlar, antibiyotik direnci, hayvanlardan insanlara bulaşabilen zoonotik hastalıklar, sağlıklı ve güvenilir gıdaya erişim önümüzdeki yıllarda karşı karşıya kalacağımız en büyük sorunlardır. Veteriner hekimler tüm bu sorunların çözümü için zorlu bir akademik eğitim almış, çok farklı stratejik alanlarda görev yapan ve bu görevleri nedeniyle aynı zamanda halk sağlığının da garantisi olan bir mesleğin mensuplarıdır. Bu nedenle veteriner hekime uygulanan şiddet aynı zamanda toplumun sağlık hakkına uygulanan bir şiddettir. Çünkü veteriner hekime yapılan şiddet, sağlıksız gıda, pahalı et ve süt, çocuklarımızda hayvansal protein eksikliği, kuduz, brusella, tüberküloz, şarbon, Kırım Kongo kanamalı ateşi ve benzeri hayvanlardan insanlara geçebilen hastalıklar olarak halkımıza geri dönmektedir. Başta Tarım ve Orman Bakanlığı olmak üzere tüm yetkililere sesleniyoruz. Dünyayı bekleyen pandemiler, gıda krizi ve iklim krizi gibi sorunlar başta olmak üzere risklerin bertaraf edilmesi, ülkemizin bu süreçleri en az zararla atlatması için alınacak tedbirlerin en başında bu görevleri yapan veteriner hekimlerin can güvenliğinin ve iş güvencesiyle birlikte kamuda veteriner hekimlik otoritesinin güçlendirilmesi ve özlük haklarının iade edilmesi bulunmaktadır. Ancak bizler linç ediliyor, darp ediliyor, daha ötesi öldürülüyoruz. Ve bizlerle birlikte aslında halk sağlığı da ölüyor. Yaşanan süreç biz veteriner hekimleri yıldırmış, bıktırmış ve artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Sağlık çalışanları için düzenlenen yıpranma payı, ek gösterge, maaş iyileştirmesi ve benzeri tüm özlük hakları konularında ve sağlıkta şiddet yasasında veteriner hekimler kapsam dışı bırakılmış ve dışlanmışlardır. Meslektaş, meslektaşlarımız büyük umutlarla başladıkları mesleklerini bırakmakta, özellikle genç meslektaşlarımız geleceklerini yurt dışında aramaktadırlar. Veteriner hekimler altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda sağlık hizmetleri sınıfları, sınıfında tanımlanmıştır. Vakit kaybetmeden gereği yapılmalı, veteriner hekimliğin hangi alanında olursa olsun yaptıkları hizmetlerle kamu sağlığını koruyan tüm veteriner hekimler sağlıkta şiddet yasası kapsamına alınmalıdır. Şiddeti oluşturan unsurlar ortadan kaldırılmalı, şiddet tavizsiz cezalandırılmalı, kanunlar ve bilimsel gerçekler önünde sağlık çalışanı olan veteriner hekimlere hakları iade edilmelidir. Bugün Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi ve elli altı Veteriner Hekim Odası'nın eş zamanlı olarak sizlerle paylaştığı bu metindeki taleplerimizin hukuken ve siyaseten de takipçisi olacağımızı bildirir. Buraya gelerek bizlere destek veren meslek odası yöneticilerine, sendikalara, sivil toplum örgütlerine, öğrencilerimize, ailelerine, hasta sahiplerimize ve en önemlisi birlikte güçlüyüz diyerek muayenehane, poliklinik ve hastanelerini kapatan, iş bırakan, iş yavaşlatan, özetle mesleğine, meslektaşına ve meslek örgütlerine sahip çıkan, mekan ve zaman mevhumu olmadan yaşamını hayvan sağlığı ve refahı ile halk sağlığının korunmasına dayan tüm meslektaşlarımız ile basınımızın çok değerli emekçilerine teşekkür ederiz. Kamuoyuna saygıyla duyururuz.
Açılalım birer kare, kare çekelim. Fotoğraf çekelim. Arkadaşlar biraz geniş açılalım.
Bir fotoğraf daha alalım.
Valla beğendiniz mi? Hakkını vermek istedim. İnşallah iyi olmuştur.